Merhaba Drift. Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu iki kanalda da yayınlayacağım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım hemencecik. Deniz Bektaş kanalında ve Oyun Dili kanalında yayınlanacak bu oyun Drive Ahead. Yani ya oyun dilinde Drive Ahead 3. bölüm olacak. Deniz Bektaş'ta Drive Ahead birinci bölüm olacak arkadaşlar. Ben oyunumuza başlayalım isterseniz. Şöyle canavar kamyon seçelim. Biz drag arabasını seçelim. En iyisi başka her şey rastgele rastgele diyorlar. Arkadaşlar, Deniz Bektaş takipçileri için söylüyorum. Rast böyle kafasını ilk vuran kaybediyor. Ben maviyim. Şu yıldızları dolduran kazanır. Şöyle hop yapalım. Adamın kafasını mesela orada değdirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle adamın kafasını yatırmak için şöyle hop mesela hareketler yapıp kafasına vuruyorum. Ama vuramadım bu sefer arabalarımızda. Ya da araba bize vuruyor. Aa, bakın arkadaşlar. Ani ölüm diyor arkadaşlar. Bize vurdu ya. Bir mavi yıldızlar biziz. Onları dolduracağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, böyle bir oyun. Hoppala. Git lan git. Evet. Drag arabası çok iyi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve oluruz işte böyle adamın kafasına vuruyoruz arkadaşlar. Oyunu anlamışsınızdır herhalde. Hoppala. Hop. Allah ya. Yine vurdum. İyi bir. Yerler de değişiyor. Seçtiğim gibi. Bu araba yeni. Yeni yani. Hop. Ya. Öf, kırmızı kazandı diyor arkadaşlar. Ben maviydim. Ödül kazandan da şöyle giriyorsunuz. Şöyle şuradan başlatı tıklıyorsunuz ama benim yeterli altınım yok. İsterseniz size altını biraz daha hızlı kazandırmak için her şeyi rastgele rastgele diye dönüyorlar. Onlara rastgele diyeyim. Aa, kardan adam hiç yenemeyeceğiz arkadaşlar burayı. Şimdi ooo yendik lan, nasıl oldu? Ha. Şimdi o bak drag arabası çıktı, yendik. Şöyle hop farklı farklı yerde. Oo bak bu araba kötü. Yani hop. Hayır, düşecek ya. Hadi. Oo. Gel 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 gel. Oo, oo, oo. Hayır hayır hayır, gelme gelme. Polis arabası. Polis is line. Oha. Bak burada işte.
Alalım şöyle hop. Ama hani öyle bir çıkarsa. Ulan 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 ya. Ulan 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 ulan. Ulan diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Üstüne düşüreceğim senin onları. Hayır. Düşüremedim. Güzel bir araba çıksın ya. Oo, bak bu yeri seviyorum ama araba tosbağa olduğu için her seviyorum. Bak bir yıldız almamız gerek. Ve aldık. Şurada televizyon var, ondan da yıldız alırım. Ya lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar bir yeri daha çevirelim. O görünmez arabası var adamın. Al sana. Sular yükselecekti arkadaşlar orada da. Şöyle hop. Mavi son aldı. Bir. Hop, alırım ben bunu ya. Bırak arabası. Al sana, aldık dediğim gibi. Suya da düşersek arkadaşlar. Yeni, aa bak bu yeni yerlerden bir tanesi. Hop. Ya abi bu kafasıyla düşemiyoruz ya. Oh. Ya abi kafayı öyle yapmayacaktık ya. Şöyle hop, bırak kendini, bırak bırak, al. Aferin. Bize hop. Bak burası da kapalı. Yahoo. 3 3. Yeşil. Of, bu arabayı karşı yeneriz. Yeneriz. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Mutlaka abone olun iki kanalıma da. Çok sevinirim. Oyun Dili ve daha fazla abone oluyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi direkt ödülü kazanıp geleceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağım videoyu izleyin. Kusura bakmayın. Ben videoyu bitene kadar durdurayım. Evet arkadaşlar, video bitti. Abi şimdi hemen girelim. Klasik ama şöyle bir şey. Şöyle oyuna başlıyoruz. Şuraya tıklayınca başlata tıklayalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oo, kafa güzel çıktı. Frankenstein kafası. Oyun kafası. Oyun dili. Hop. Hadi. Of. Hayır, suya düşme. Of. Suya düşmedik. Hemen yendik. Arabası. Oo, aynı araba çıktı. Aa, Frankenstein kafasıyla yenildik lan. Bırak arabası. Yuhu, üstteki kafayı kırdı. Şöyle bir de oyuna başlarken bir şey göstereceğim size. Oyundan tiksinebilirsiniz. Allah Allah, su yükseliyor oğlum, basket ya. Su yükseliyor. Allah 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 Allah, bismillah ye. Kafasına inek düştü adamın ya. Hadi lan ya. Çok kötü.
Söylüyorum ben. Oyun Dili'nde abone olmadıysanız olur. Deniz Bektaş'ta abone olmadıysanız olur diyorum ve beraber oldular. İşte kafalar birbirine kavuştuğunda beraber oluyor arkadaşlar. Hop lan oğlum gitme ya. Ben bu arabayla kötüyüm kötü. Neyse. Hop fırla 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 kafanı kırarım. Ben bunu kafasını kırarım. Hop. Al sana kırdım. Hadi. Hop. Hop alırız alırız alırız. Oha oha burada kaldık. Neyse. Neyse neyse. Aile yolunda gireriz. Oh. Ölmek nasıl bir duygu ki? Yeah. Mavi kazandı diyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir el daha çevireceğim sizin için. Hatta şöyle girelim biz buraya. Böyle araba seçeceğim. Güzel bir tane. Şöyle gelelim. Ben drag arabasını yerine seçmek isteyeyim mi istemeyeyim. Aa bak bu tankerde hiç oynamamıştım. Hop hop hadi ya. Frankenstein kokusunu arıyorum. Neyse. Bir şöyle arkadaşlar şöyle hop yapıyorum. Al sana. Al sana. Bu araba nasıl böyle hareket ediyor? Adamın kafasını böyle çeviriyorsanız arkadaşlar yakalarsa. O biz böyle oyunu çeviririz şimdi. Hadi bakalım. Tanker iyi arabaymış arkadaşlar, orada söyleyeyim. İyi de binmiş ya. Oha nasıl? Kaykayın tekeri mi değildi? Oha ya. Yes. 2, 3, 2 ama yeni adam. Hop. Hop. Yatırırım lan adamı. Oha ya. Patlayalım. Evet. Hadi 2 puan kaldı. Hadi. Ah. Ah. Yes. Bir puan. Allah kazandı arkadaşlar. Taklidi, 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 tak. Neyse arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Şu an çok sinirliyim. Mutlaka abone olun. Ve bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.